Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on altı Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi günü Migros'a gelen çiçekleri ve çiçek fiyatlarını sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer geldiğimde çok fazla orkide ve orkide çeşidini gördüm. Evet, minyatür orkide var, orta boy orkide var, biraz daha büyük orkide var arkadaşlar. Minyatür orkide ve orta boya yakın orkideler otuz dokuz T L'den satışa sunuluyor. Şu anda orta boyu görüyorsunuz. Yandakiler, ortadakiler ise küçük boy, yani minyatür orkide. otuz dokuz T L doksan kuruş. Geçen hafta arkadaşlar Migros'ta tüm çiçeklerde yüzde yirmi beş indirim vardı. Şu anda yüzde yirmi beş indirimi göremiyorum. Ama Migros ara ara canlı çiçeklerde yüzde yirmi beş indirim yapıyor. Bunu takip edebilirsiniz. Kanalımda da yeri geldikçe bunları yayınlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar birçok arkadaşımız bu videoları izledikten sonra Migros'a gidip çiçek sorabiliyorlar. Migros'un bahçe bölümü varsa, çiçek bölümü varsa bu ve benzeri çiçekleri orada görebilirsiniz. Bahçe bölümü yoksa, e, maalesef çiçek bölümü, çiçek, canlı çiçek satışı olmayabiliyor. Evet, şu anda menekşeleri görüyorsunuz. Menekşeler on iki T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Katmerlisi var, renk renk menekşeler var. Hepsi çok güzel ve harika görünüyorlar. Hiçbir yaprak deformasyonu göremiyorum arkadaşlar. Hepsi de çiçekli. Evet, büyük boy bir kaktüs çeşidi var, otuz dört T L. Evet arkadaşlar, Atatürk çiçeği var, yirmi dokuz T L. Karışık çiçekler var, on dört T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Evet, biraz daha ilerliyorum arkadaşlar. Evet, renk renk kalanşoları görüyorsunuz. Büyük boy kalanşolar bunlar. on altı T L doksan kuruştan satışa sunuluyorlar. Ve, e, katmerli olanları görüyorum. Renk renkler arkadaşlar. Turuncu, açık pembe, fuşya, e, biraz daha açık turuncu renk arkadaşlar. Çok güzel, hem katmerli hem normal kalanşolar. Geçen hafta da kalanşolar vardı. Onlar da çok güzeldi. Evet, bonsai görüyorsunuz yirmi dokuz T L. Farklı sukulentleri görüyorsunuz. Evet. Bu şekilde farklı farklı çiçekleri yine görmektesiniz. Sıklamenleri görüyorsunuz. Bunun çiçekleri arkadaşlar biraz daha küçük. otuz dört T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Orta boy gibi geldi bana ama çiçekleri minyatüre benziyor. Evet arkadaşlar, yine salon çiçeklerini görüyorsunuz. Benim bulunduğum yerdeki Migros'ta çiçekler bu şekilde. Sizin bulunduğunuz yerdeki Migros'ta daha fazla çeşitli çiçek olabilir. Ama söylediğim gibi arkadaşlar, Migros'un bahçe bölümü varsa, e, çiçek çeşitlerini oralarda bulabilirsiniz. Evet, görmediğim, göstermediğim var mı diyorum. Evet, lavanta görüyorsunuz, kurutulmuş. Evet, yine on iki T L doksan kuruştan bambuları görüyorsunuz.
Biraz daha ilerliyorum arkadaşlar. Evet, orkidelerle açılış yapmıştım. Orkidelerle bitirmeye çalışayım. Evet, bu da çok güzel, harika bir rengi var. Farklı bir tür. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.